Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir sezonda 122 gol atıp 19 gol yediğim taktiğimi göstereceğim. Bu taktikte oyuncunun kalitesi de çok önemli. Yani ilk sezon başlayıp bu seviyelerde gol atmanız imkansız. Ben ilk sezonda attığım gol sayısı 76 idi. Yani 76 gol atıp ikinci sezon biraz daha iyi attım. 95 gol attım. Oyuncu kalitesi arttıkça gol sayısı da artıyor. Şimdi bu rekor sezonun oyuncularına gidelim. 122 gol attığım sezonun oyuncuları bunlar arkadaşlar. Oyuncuların büyük bir kısmı regen, yani altyapıdan çıkmış oyuncular. Ama kaliteleri çok iyi oyuncular yani. Örneğin mesela Puga var. Meksikalı. Dünyanın en iyi oyuncular sıralamasına girebilecek bir oyuncu. Ben bunun için 3 sezon bekledim. Transfer teklifi yapıyorum, satmıyorlar, yapıyorum, satmıyorlar. 3. sezonun sonunda alabildim. Aynı şekilde Ballarin var. Bu da İtalyan bir oyuncu. Bunu da 20 milyon euroya Torino'dan aldım. İlk sezon uğraştım, alamadım. Ondan sonraki sezon aldım. Üçüncü iyi oyuncumuz Sancar var. Sancar da çok iyi. Schalke'den bunu da 3 sezon bekledim. Almak istiyorum, gelmiyor. Gelmedi, gelmedi. En sonunda Schalke küme düştü. Ondan sonra alabildim. Burada yerli olarak <clears throat> bilinen oyuncular olarak Çağlar ve Ahmetcan var. Geri kalan hep regen. Tabii ikinci yarı oyun aldığım İlkay Gündoğan var. Orkun Kökçü, Mert Müldür, Cemali Sertel. Bunların da etkisiyle daha iyi, daha çok gol attık. Şimdi taktiğimize geçelim arkadaşlar. Taktiğimiz 4-2-4 şeklinde. Bu şekilde daha yani çift forvet yapıp daha çok hücum ediyoruz. Forvetler daha çok gol atıyor. Topa sahipken ayarlara bakalım. Hücum genişliğini biraz geniş yaptım. Oyun kurma şekli koşu yoluna pas olarak ayarladım. Ve defanstan çıkarken kısa pas ayarladım. Defanstan kısa pasla çıkı ayarladım arkadaşlar. Çünkü bu sezon ve geçen sezon topla defanstan çıkarken uzun kullandığımızda top %95 ihtimalle rakibe gidiyordu. Ve bu çok tehlikeli olarak geri bize dönüyordu ve gol yiyorduk. Bu yüzden defanstan kısa pasla çıkmak daha mantıklı geldi bana. Pas şekli standart. Tempomuzu yüksek ayarladık. Ve zaman geçirme yok. Bu temponun yüksek ayarlanması biraz dezavantajlı arkadaşlar. Çünkü aşırı hücum yapıyoruz. Aşırı baskı yapıyoruz.
O yüzden oyuncular çok yoruluyor. Yani çok maçımız olduğu için bazen bazı oyuncular iki önemli maç üst üste gelince arka arkaya oynatmak zorunda kalıyoruz ve oyuncular sakatlanabiliyor. Çok uzun sakatlıklar olabiliyor. Mertens'i ben birinci sezon 3 defa arka arkaya sakatlandığı için kullanamamıştım. Yani uzun süreli sakatlıklar oluyor bu tempoda. Benim size tavsiyem kadroyu biraz geniş tutun arkadaşlar. Yani bol rotasyon yaparsanız herhangi bir şey olmaz. Dribling'i rakip savunmanın üzerine git olarak ayarladım. Maç içerisindeki serbestliği de daha yaratıcı olarak ayarladım. Üçüncü bölgede yerden ortaya açmaları için ayarladım. Şimdi geçiş oyununa bakalım arkadaşlar. Geçiş oyununda top kaybedince hemen karşı pres, yani top kaybedince hemen pres yapmaları yönünde ayarladım. Fenerbahçe'nin şu anki yaptığı Alanya maçında çok daha belliydi yaptığı gibi. Kontratakla goller bulmak için bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Top oyuna sokuş şekli gene ayakla kısa pas şeklinde. Bu şekilde ayarladım. Şimdi top rakipteyken bakalım arkadaşlar. Top rakipteyken savunma bütünlüğünü, yani rakibe baskı hattını biraz ileride kurdum. Savunma hattı da önde. Yani bu şekilde biraz daha ileride hücumda kalıyoruz. Hücumda yani daha çok gol yiyoruz ama yediğimizden daha fazla atıyoruz. Yani tabi defans oyuncularını ve kaleciyi biraz daha kaliteli yaparsak bu yediğimiz golleri daha az seviyeye çıkaracak ve attığımız goller daha fazla olacak, daha iyi olacak. Top kapmayı topa dar şeklinde ayarladım arkadaşlar. Pres şiddeti çok yüksek şiddetli bir şekilde ayarladım. Taktiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi 120 gol attığım, 122 gol attığım oldu en yüksek. Şu anda rekor burada. Daha ileri gidersem bu kariyerde paylaşırım arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Eğer isteyen olursa taktiği aşağı linkine bırakabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.